Beşiktaş omuz omuza vermektir. İyi günde, kötü günde, en mutlu anlarda, en zor zamanlarda. Beşiktaş bize miras değil, borcumuzdur geleceğe. Mücadeleye, başarmaya, dostluğa, kardeşliğe, her zaman her yerde birlik olunacağına inanmaktır. Bazen de feda etmektir sevdiğin şeyleri. Dünyanın neresinde olursa olsun gece gündüz demeden ağlamaktır, gülmektir, şerefiyle oynamaktır Beşiktaş, hakkıyla kazanmaktır Beşiktaş. Siyahtır, beyazdır. Beşiktaş sevdadır. Beşiktaş hayattır. İşte bu yüzden 110 yıldır kalbimiz Beşiktaş için atıyor.
Beşiktaş! Beşiktaş!